Karadeniz'in en lezzetli balıklarından biri olan kalkanın mevsimi geldi. Peki tezgahta kalkan kaç liraya satılıyor? Tazesi nasıl anlaşılıyor? Bu soruların cevaplarını izliyoruz.
Yok ya, canlı ya,
Karadeniz'in en lezzetli balıklarından biri.
Yok ya,
Az bulunduğu için fiyatı biraz pahalı olan kalkanın mevsimi geldi. Tezgahlar kalkanla şenlendi.
Şu andaki fiyatları 70-80 arası değişebiliyor. Evet, şu anda yeni açıldığı için sezonu pahalıdır. Az çıktığı için. İnşallah bol olacak. O yüzden dolayı fiyatları düşecektir.
Kalkan balığı aldık az önce. Fiyatı nasıl?
Yani şartlarına göre yüksek ama balığın lezzetine göre değer.
Peki kalkanın lezzeti ve tazesi nasıl anlaşılır?
Kalkanından solungacından belli, kırmızı olup olmadığı için. Böyle bir altının kırmızı olması çok önemli. Daha canlı olduğu belli oluyor yani o zaman.
İş kalkanı seçmekle bitmiyor. Karadeniz'in bu çok özel balığını bir de sofraya hazırlamak gerek.
Buğulaması olur. Tereyağlı buğulamasıyla kızartması iyi olur. Öldükten sonra bir gün dinlenecek balık. Ondan sonra buğulama ise buğulama, kızartma ise kızartma olarak çok güzel olur. En iyisi kızartması.
Gittim akşam geçerken alın.